Aynı evren, aynı soylu aileler, aynı müzisyen, çok daha büyük bütçe, daha çok CGI, daha özgür bir hikaye. House of the Dragon ve Game of Thrones'u karşılaştırdığımızda ortaya böyle bir tablo çıkıyor. Bu tabloya baktığımızda House of the Dragon'ın ilk iki sezonunun Game of Thrones'un ilk iki sezonuna kıyasla çok daha ilgi çekici ve başarılı olması gerekirken sonuç kesinlikle böyle değil. House of the Dragon, A Song of Ice and Fire evreni hayranlarının büyük umutlarla ve ilgiyle beklediği bir diziydi. İlk sezon biraz yavaş ilerlediği için eleştirilere maruz kalsa da finalin ardından birçok insan başlangıçtan memnundu ve sonraki sezon için herkes havaya girmişti. Çünkü kapıya dayanan bir savaş vardı ve bu savaş yalnızca kara ordularının, bürokratların, donanmaların değil, hepsinden önemlisi ejderhaların savaşı olacaktı. Aegon, Rhaenyra'nın tahtını gasp ettiğinde savaş belki de başlamıştı fakat Aemond, Luke ve Arrax'ı öldürerek bunun kesinleşmesini sağlamıştı. Halihazırda en soylu ailelerden biri olan ve uzun yıllardır Westeros'a hükmeden Targaryen ailesinin iki farklı cepheye bölündüğü bu olaylar silsilesinde ilk kez kan dökülmüştü ve bu olay ejderhaların savaşı için bahane arayan siyahların savaşı başlatması için fazlasıyla yeterli bir sebepti. Taraflar belliydi. Savaş için birden çok sebep vardı. Ejderhalar diyara hakim olan barıştan sıkılmıştı. Rhaenyra'nın alması gereken bir intikam ve taht vardı. İlk sezon bittiğinde durumlar böyle şekillenmişti ve biz izleyiciler için heyecanlanmamak elde değildi. Fakat sonrasında ne oldu? Açıkçası söyleyeyim, hiçbir bok olmadı. Ya abi sen git 10 hafta boyunca sonraki sezona gayet başarılı bir altyapı hazırla ki bunu çok iyi yaptılar. İlk sezona lafım yok. Sonra o altyapısını gayet iyi hazırladığın ikinci sezona başladığında insanlar savaş beklerken hikayeyi olabildiğince ağırdan al ve bir sonraki sezona altyapı hazırla. Bakın, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Benim her bölümde ejderhalar oraya buraya ateş üflesin, ordular çarpışsın gibi bir isteğim ve beklentim yoktu zaten. Ama birinci sezonda bir savaşa altyapı hazırlayıp ikinci sezonda da o savaşa altyapı hazırlamaya devam ederseniz ben bu durumu eleştiririm kardeşim. Çünkü biz bu sezon için 2 sene bekledik ve beklentimizi her seferinde daha da çok arttırdılar. Bize yeni ejderhaları gösterdiler, yabanıl ejderhalardan söz ettiler ve onların gelebileceğine dair söylemlerde bulundular. Her şeyden önemlisi kapıya dayanan bir savaş vardı ama dönüp baktığımızda biz ne doğru dürüst bir ordu savaşı izleyebildik ne de 5 dakikadan uzun bir ejderha savaşı. Hadi diyelim ki sezon finalinde kısa bir ordu savaşı gösterilecek ve ejderhalar savaşmaya başlayacak. Peki o zaman fikrim değişecek mi? Hayır. Çünkü bana göre bu sezon 7. bölümde olanlar aslında 5. bölümde olmalıydı ve hikaye daha hızlı ilerlemeliydi. Ama tahmin edin bakalım ne oldu? Tabii ki yapımcılar akıp giden etkileyici bir hikaye anlatmak yerine daha çok para kazanmayı tercih etti ve laf olsun torba da olsun bölümleri olarak adlandırabileceğimiz filler episodları ile sezonu doldurdu. Bunu da neden yaptıkları açıkça ortada. Normalde dizi 3 sezon sürecekti. En azından söylentiler bu yöndeydi. Fakat ilk sezon güzel paralar kazanılınca yapımcılar hikayeyi sakız gibi uzatmaktan çekinmedi ve diziyi 4 sezon uzatma kararı aldı. Sonucunda da bu eleştirilere maruz kaldılar.
Ha, bu durum onların kazanacağı parayı etkileyecek mi? Hayır. Bu sezonu izleyenlerin büyük çoğunluğu 2 sene sonra 3. sezon başlarken inanılmaz bir sezon olacak. Entrika, müthiş savaş sahneleri, bunların hepsi bizi bekliyor diyerek o sezonu da izleyecek. Yani pek bir şey kaybetmeyecekler. Ama dönüp baktıklarında House of the Dragon'ın maalesef Game of Thrones kadar büyük bir efsane olamayacağını fark edecekler. Belki böyle bir hedefleri hiç olmadı ama bana göre bu kadar dolu bir hikayeyi daha başarılı şekilde aktarabilselerdi House of the Dragon belki de şu anda Game of Thrones ile karşılaştırılabilecek seviyede olurdu. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim, Game of Thrones deyip duruyorsun, ne var ulan bu Game of Thrones'ta bu kadar? Her şeyden önce oyuncu seçimleri inanılmaz başarılıydı. Dizideki yan karakterleri izlemek bile ayrı bir zevkti. Ama yan karakterler bir tarafa, Charles Dance, Peter Dinklage, Lena Headey, Jack Gleeson, Aidan Gillen ve daha sayılabilecek birçok mükemmel aktör ve aktrisi izlemek inanılmaz bir zevkti. Charles Dance'in Tywin Lannister canlandırdığı herhangi bir an bile benim için ikonikti. Ya da Lena ve Jack o kadar iyi oynuyorlardı ki Cersei ve Joffrey karakterlerinden hepimiz nefret ediyorduk. Yani nefret ediyorum dediğime bakmayın. Cersei benim için tahtın gerçek sahibi ama her neyse. Şimdi dönüp House of Dragon'a bakalım. Mesela Aemond. Abi adam aslında çok iyi oyuncu ama kameraya çok fazla poz kesiyor gibi geliyor bana. Ya da Rhaenyra. Aemma'nın ilk sezondaki performansından gayet memnunum fakat bu sezon gözüme bir kraliçe gibi değil de sünepe bir Targaryen piçi gibi gözüktü. Bazen çok özgüvenli, bazen çok özgüvensizdi. Belki bu yazarın, senaristlerin ondan istediği bir şeydir. Ama öyleyse bile ben aktarılmak istenen duyguları tam olarak alamadım açıkçası. Zaten oyuncuların performansını bir yana bırakıp oyuncu seçimlerinin kitapla uyumsuzluğundan bahsetmem gerekiyor aslında ama bahsetmeyeceğim bile. Sadece size kitap ve dizi karşılaştırması yapacağım. Siz de yorumu yaparsınız. Baktığımızda tek sıkıntı casting değil. Aynı zamanda Game of Thrones'un da ilk iki sezonu çok hızlı ilerlemiyordu. Ama dediğim gibi benim de öyle bir beklentim yok zaten. Sadece Game of Thrones'ta filler episode şeklinde bahsedebileceğimiz bir bölüm yoktu. Çünkü her bölüm birbirine ilgi çekici ve önemli olaylar gerçekleşiyordu. Yani ben bir Game of Thrones bölümünde sıkıldığımı hatırlamıyorum. Çünkü aksiyonun olmadığı bölümde entrika vardı. Senaryo o kadar güçlüydü ki karakterlerin kendi aralarında yaptıkları konuşmalar bile bölümün kurtulmasına yetiyordu. Ama House of the Dragon'da durum böyle değil. Game of Thrones izlerken etkilendiğim onlarca repliği burada paylaşabilirim. Ama House of the Dragon izlerken etkilendiğim tek bir replik vardı. O da buydu.
He can keep his tongue.
Bir dizi sadece aksiyonuyla başarılı olmaz. Hatta bazen hikayeyi o kadar ağır anlatır ki sıkılsak bile hikayenin gerçekliği bizi derinden sarsar. Oyuncuların performansları çok iyidir. Müzikler hoştur. En önemlisi senaryo çok iyi ilerlemektedir. Buna verilebilecek en güzel örnek Better Call Saul. Better Call Saul inanılmaz ağır akan bir diziydi. Hatta ilk sezonda yarıda bırakmıştım ama sonrasında tekrar başlayınca iyi ki bu diziyi izlemişim dedim. Hem de onlarca kez dedim bunu. Çünkü dizi her ne kadar ağır ilerlese de senaryo, diyaloglar, oyunculuklar o kadar başarılıydı ki o ağırlığı bir şekilde göz ardı edebiliyordunuz. Eğer House of the Dragon'da Game of Thrones'un yarısı kadar iyi diyalog, entrika ve yeterince iyi oyunculuk olsaydı emin olun bu sezonun ağırlığını göz ardı edebilirdik. Ama Game of Thrones ile karşılaştırdığımızda iyi oyuncu diyebileceğimiz isimler Paddy Considine, Matt Smith ve Tom Gillian Kearney'den ibaret olunca, müzikler ve CGI hariç çok övebileceğimiz bir şey olmayınca maalesef bu sezonda övemiyoruz.
Belki de bu sezonun tek övülecek yanı bir sonraki sezonda çok başarılı bir altyapı hazırlamasıdır. Ama geçen sezon bittiğinde de aynı şey dediğimiz için bunu demekten korkuyorum. Tabii bunlar sezon finalinden önce yaptığım yorumlar. Umarım sezon finali çok başarılı olur da buradaki sözlerimin birçoğunu geri almak zorunda kalırım. Açıkçası bölümün iyi olacağını da düşünüyorum ama bir başyapıt olacağını pek sanmıyorum. Gerçi bir başyapıt olsa dahi bu sezon dilimizden tam anlamıyla kurtulur mu orasından emin değilim. Bugünlük benden bu kadar. Kanalı takip edin. Sezon finalinden sonra da sohbete devam edelim. Ha bu arada artık bu kanalda yalnızca oyun videosu olmayacak. Açıkça söyleyeyim, kafama ne eserse onu yapacağım. Yeri gelir Game of Thrones evreninden, yeri gelir Breaking Bad evreninden, yeri gelir oyunlardan, yeri gelir günlük hayattaki herhangi bir şeyden her an bahsedebilirim. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Umarım iyi bir sezon finali izleyip burada tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.